Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ım, Sılfer fanıyım. To Toca Boca ev turu ım, çekmemi istemiş. Ben de çekeceğim. Hemen evime girelim. Evimi bulayım. Şimdi evime geçtim. Heh, buldum evimi. Şimdi girdim. Bu videoya yüz like gelirse ya da beş like <laughs> gelirse gerçek hayatta ev turu çekeceğim. Bu arada e, şurası giyinme kabini. Şu, e, burası çalışma odası. Burası da mutfak. Buzdolabı, böyle yiyecekler var. Ee, işte tava falan. Ee, burası da böyle ışık. Ondan sonra ee, şey işte burası da çekmece, ışık böyle. Ee, kelebekli çer tablo. Sonra yatak, hayaletli halı. İşte böyle. Hmm. Şimdi ne demiştim? beş like gelirse gerçek hayatta en son çekeceğim. Doğru duydunuz. Hmm, yani neyse arkadaşlar. Bu videomdan bu kadar olsun. Hoşçakalın ve bay bay.